Tekrardan merhaba arkadaşlar, devam ediyoruz. 15-15 böleceğim demiştim.
15 oldu mu lan? Ne zaman oldu?
Oldu oldu çok da.
Sende kaç tane health pot var?
2.
Al şunu. Bende de 3 tane kaldı şimdi.
İyi yaptın. Bana vermekteki mesela bak, sizin canlarınız normalde çok hızlı azalması gerekiyorken çok yavaş azalıyor ama bizimkiler direkt gidiyor.
2 tane çıktı oradan beleş.
Bize en basit minyon bile 8 canımızı götürebiliyor yani.
Aynen.
Mesela örnek olarak kelebek.
Oha.
Kelebek mesela dizayn edilmiş en basit minyon bu oyundaki. Ama <clears throat> bize bayağı hasar veriyor.
Oradan ne itemler çıktı bilmiyorum.
Bana bir şey çıktı. Yok ha, potion
Abi şunlarda chest falan çıkmıyor muydu böyle yerlerde? Öyle hatırlıyorum sanki. Ama bunda yok.
çıkıyordu da şu biyom, bu biyomda çıkmaz yani haliyle.
Aynen. Büyük şeylerde çıkıyordu. Yılan falan vardı hatta, öyle hatırlıyorum.
Zaten kendi içinde böyle arenalar falan vardı, hani şeyler oluyordu. Ne deniyordu ona? Event gibi. Event tarzı.
Yalnız bir tane Forest Maze çıktı. Gitsek mi?
Aa, gidek Pirate Cave. Pirate Cave'e gel. O daha kolay.
Abi ben yanlışlıkla Forest Maze'e gittim.
Tamam, ben Pirate Cave'e gireyim. İkimiz de bitirelim.
Yalnız ben bittim abi burada.
R'ye bas abi. Sen Nexus'a gel. Nexus'a git, ben burada keseyim.
Bekle şunları öldür.
Beleş XP kazanayım ben. Sen mal gibi kal.
Ben belki bitiririm ya. Onun yanında bu arada bitirirsen gel.
Aslında burada da salak gibi durursan, burada da salak gibi durursan burada da kaybedersin. Burada bir tek minyonlar daha düzeysiz.
Ama
Mesela buradaki minyonlar kelebeğe göre çok daha zeki dizayn edilmiş, ancak ona rağmen çok az hasar veriyorlar. Yoksa çok overpowered olurlardı.
ay, sen bitirirsen direkt Forest Maze'e gel.
Zaten Forest Maze'in Pirate Cave'in en büyük özelliği hep Warrior veya Rogue itemları çıkar. Çünkü hani kılıçla savaşıyorlar yani.
Aynen.
Çok nadiren Archer itemları çıkıyor.
Şeyde de Forest Maze'de de büyücü şeyleri çıkıyor daha çok.
Forest Maze'de evet, büyücü ve zırh.
Ve bayağı işe yarıyor.
Aslında Forest Maze'de en çok minyon kesene bağlı da olay.
Potlar bir daha bir potlar da fazla geliyor şeyde Forest Maze'de.
Burada daha fazla geliyor.
Aynen. Her türlü orada da.
Çok minyon var. Burada minyonlar daha zekalı ve daha fazla.
Ama daha güçsüz maalesef.
Aha, aslında güçlü olsalar çok overpowered olurlardı. Yani boss gibi olurlardı. Mesela bir mermisi bu gerizekalı kelebekler gibi 8 can götürse harcarlardı bizi yani.
Oho.
Var ya şu an boss'a bile 110 can falan götürüyorum. Var ya. Canımı bir tık da götürmedi şu ana kadar.
Ben daha boss'u bulamadım.
Evet. Ben bitirdim. Ben ama kalıp minyon keseceğim.
Gel lan buraya.
Dur azıcık minyon kesek şurada.
Aa, bir tane daha speed slot çıktı. Bunu sana veririm. Gerçi ne işe yarıyor? Sadece speed veriyor 5 saniye. Ama zor anında falan. Her şey direkt R basıyoruz.
Sen neydin?
Wizard.
3 dakika olmuş. Bu oyunda zaman daha yavaş geçiyor.
Burada Blue Steel Mail çıktı. Bu kötüdür gerçi. 7 defans. Seninki 10'du.
Benimki 10 tabi. Blue Steel Mail bir önceki. Benimkinden bir önceki.
Ha.
Oha bayağı bir şey var.
Yani sen buraya gelsen iyi olacak.
Oha Monkey çıktı lan. Çok nadir bir boss o. Ay boss diyorum, minyon. En nadir minyonlardan bir tanesi. Monkey kanka.
Şeydeki mi? Pirate'larda olan.
Aynen. Aynen.
Aynen abi, o çok nadir çıkıyor.
O zaman hadi boss'un gittiği tarafa gidelim ve artık portaldan geri dönelim.
Ben bulamıyorum. Buradan gideyim dur. Ha, buradan tamam.
Bulamadığı zaman geri dön abi işte. Direkt yani. Ya git bırak peşimi mal.
Oo.
Oha! <laughs> Bırak peşimi dedim, minyonu kestim. Heal pot çıktı. Var ya ben senden daha zenginim şu an.
Abi kendi şeyimden daha güzel bir tane şey buldum. Kıyafet buldum, zırh.
Zırh değil o. Ne diyor? Kimono mu o? Kimono deniyordu galiba.
Neydi ya?
Aa ben döndüm.
Elbise. <laughs>
Realm of the Mad God.
Rap God, Rap God.
Sana ışınlanamıyorum bu arada. Portalda olanlara ışınlanamıyorum.
Maze Portal'a gireceksin. Burada Basilisk Hide Armor var. Ama bu da 7'ymiş fuck. Yine Basilisk çıktı ya. Full rogue itemları çıkıyor. Aa, kelebeğe geldim, kelebeğe geldim, kelebeğe geldim. Bir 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 bir. Öleceğim bence, ben söyleyeyim.
Oha. Potion of Dexterity falan var. Adam fena para yatırmış şu an oyuna.
Bitti. Öldürdüm. Oha.
Aa. Adamı trollemiştim valla. Ulan ya, Ring of the Great Dexterity alacaktım. 100 gold'luk item beleşe alacaktım ya.
Aa. Sonra ne oldu?
Şey adamın bağlantısı koptu. Realm'dan düştü yani. Abi ama başını bile Great Dexterity yani, düşün abi.
Aha şu. Oha.
Adam oyuna çok zaman harcamış belli ki. Hani. Aa!
Biz az
Yine Pirate Cave. Gideyim abi. Beleş XP.
gel.
Daha isim var.
Ben de gel. Sen kaç levelsin?
8.
Ben 4 yıldan beri 11 levelim ya. Kaç tane boss kestim.
Abi cave'e girmek en iyisi. Forest Maze'de mesela çok rahat alırsın da. Korkuyorum biraz.
Aynen. Abi o kelebek çok kolay geliyor artık. Geliştiğimiz için.
Ama benim için hala Doritoslar korkulu bir rüya.
Aa papa. Dur, al sen şunu.
Benim fullendi artık, sen alırsın. Burada var mesela bir tane. Burada da var. Orada da var.
Direkt zengin olduk lan.
Benim mesela şu an dizdiğim envanteri görsen ağzın açık kalır kanka.
Görebiliyorum ki.
Bir de kaskın.
İlk de al kaskı silver, golden şeyin var.
O kaskı zaten kendi emeğimle yaptım.
HP şeyin var galiba.
Aa, bir tane daha şey buldum. Ne bu? Şöyle değiştirelim. Ring of Attack. Yok ya, Ring of Attack kullanılmaz. Sana Ring of Magic vereyim mi? İki tane var da.
Ben şey kullan. Defans kullanıyorum. Damage yememek için.
Health verebilirim istersen de. Health bir tane var bende.
Aha 12 level oldum.
Health çok önemli bence.
Al şunu.
Bu ne? Bu ne?
O düşen şeylerden. Hiçbir işe yaradığı yok ama.
Esrar mı? Esrar mı bu? Ne bu? Tövbe. Ver almayacağım.
Yani ot. Bak ot çekeyim mi?
Ot içiyorsun, uçuyorsun böyle. <laughs>
Bak ot çekeyim mi? Bak çektim.
Çek hadi.
Allahu Akbar. Allahu Akbar.
<laughs>
Çok hızlı gidiyorsun. Coştum bak. Oh yeah.
Videk esrar etkileri temsili.
Dur bir tane daha. Aa bir tane daha çek. Oh.
<laughs> Neyse hadi.
Oh. Oh. <laughs>
Gel şu minyonları keselim. Bak ben
Biz boss'u ne zaman lan?
Monkey'den biraz önce efsane şey çıkarttım. Item.
Monkey. Zaten Monkey'i görünce efsane oluyorsun.
Yani tabi. 8 tane 8 tane yüzüğüm var şu an.
Aa burada Reinforcer var. Oha.
Ben bir şey yaparım dediğimde yapıyorum hocam ya. Değil mi? Koleksiyon yapacağım dedim.
Adam pro ya.
Yaptım yani.
Aynen.
9 dakika daha.
Senin abi kaç vuruyordu maksimum?
Derken.
Kılıç.
Ha, kılıç mı? 7, 75 ile 120 arası. O çok kötü bir kılıç.
Aa, Pirate Cave Portal.
Hadi girelim. <laughs>
Abi yeter.
Bu ne ya, zengin olduk. <laughs> Yemin ediyorum.
Aynen abi. Portla aha Monkey var.
Abi bir adam daha geldi. Bir adam daha geldi yalnız. Söyleyeyim. Sıkıntı olacak.
Heal Potion çalayım da ne olursa olsun. Of ya, bu adam gelmese daha iyi kasacağız da. Gerçi hepimize XP geliyor, o da ayrı bir şey.
Ya öldürebiliriz aslında.
Demin abi gördün mü sen de? Büyücü gibi bir keko vardı.
Aha.
Neyse boş ver.
Price'tı galiba.
Aynen. Aha, bu ne lan? Çok garip.
Wand değil mi o?
Aynen.
Ha, o çok garip bir şey ya.
Staff'a benziyor ama değil.
Sorcerer. Sorcerer kullanıyor.
Aynen. Ve bu adam direkt boku yemiyor.
Biliyorum. Onlar çok garip etki veriyor ya. Hadi ben keseceğim, ben keseceğim, ben keseceğim. Ben keseceğim. Hadi hadi hadi. Yay, ben kestim.
4 tane attım ya.
Ben kestiğim için bak Saber çıktı benim item'ım.
Dınının. Oha.
Sen gittin mi?
İki tane minyon keseyim dedim. İkisinden de item düştü.
Sen gittin mi şeyden? Pirate Cave'den.
Evet. Ben Realm Portal'da bekliyorum.
Ben şu an gittim abi, yanındayım şu an.
Ve.
Geldim.
Oğlum ışınlanmana ne gerek var? Arkandaydım.
Idunna boss bizimle takılsın. Hadi onu kilitle.
Wants to trade with you dedi.
Neyin var ki? Kanka.
Salak bu ya, bok gibi itemleri var. Adamın güzel bir itemi var sanmıştım.
Onu lockla kanka, onu lockla. Ondan bayağı beleş kasarız biz.
Yok yok.
Ondan fena beleş kasarız biz.
Şurada mana pot var, çaldım.
Ya oğlum, mana pot çalmanın ne anlamı var ki? Sen skill kullanıyor musun?
Evet. Demin kullandım.
Ya Wizard'ın skill'i de yani.
Ama benim başka skill.
Nasıl değiştirdin?
Flame Burst spell. Yani normal veren skill değil. Şu bak.
Hı.
Tuttuğum yerde böyle hayvan gibi patlama yaratıyor.
Neyden geliyor?
Şeyde yerlerde buldum bir tane. Bak burada da vardı bir tane.
İsmi ne?
Ha, var hatta şurada.
İsmi işte onun. İsmi ne? Ha.
Flame Burst Spell.
Ha, şu kağıt gibi olan.
Aynen.
Not. Onu alayım. Var ya, satarım ben bunu. <laughs> Fena satarım hem de.
<laughs>
Yani güzel bir şeye benziyor çünkü de. O açıdan.
Boss'a mı gitsek ya? Şu End X N Ancient'e gidelim diyeceğim, ölürüz.
Ancient. Sen kaç level'sın?
Aha Sumo.
Aha, kes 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 kes. Aa, bas skill'i. Hoppa. Mana.
Ben 12 levelim.
Ben 9.
İyi yaklaşmışsın lan. Al işte. Skill bas skill.
Idunna yanımızda da.
Hep skill aldım lan. Abi artık heal potion'larımız full şey dolu.
Benim 6 şu an. Boss'a girdiğimiz zaman görürsün full mu olur.
Benim de altı.
Boş mu olur.
Aynen. Sıfır.
Forest Maze'den önce. 6 tane potum var adamım. Lanet olsun. Forest Maze'den sonra.
Forest Maze'den.
Amca, amca bir dileniyorum la. Bana bir tane mana pot.
<laughs>
Ha al amca, amca Allah bana para ver. Yani.
Yalnız buradan karşıya mı geçsek?
<laughs> Geçelim. Abi 3 yıldır şu minyondan minyon diyorum, biyomdan çıkamadık.
Aynen abi.
Nefret ediyorum artık bu biyomdan. Ben şuraya ilerleyelim. Gel, yeşil biyomdayım. Gel gel gel, yeşil biyoma gidiyorum.
Aha.
İyi kurtulduk salak biyomdan.
Ama şurada End var. Hatta çok yakınız şu an.
Ent nerede? Şu ağaç manyağı mı?
Bak takip et beni. Galiba bu arenada. Yok değilmiş. Bu arenada neler var?
Arena.
Aa, Forest Maze Portal çıktı. Bence gitmeyelim.
Girmeyelim bence.
Aynen. Şu End'e gidelim en iyisi biz.
End kasalım da End zaten yani Forest Maze'den daha mantıklı bir hareket olur.
Kim? Ve heal potion'umuz bayağı fazla var. O yüzden gidelim diyorum zaten. Ha, daha gelmedik. Aha burada. Galiba. Aynen abi. Hayvan gibi şey var burada söyleyeyim. Bunları ilk önce bir temizleyelim bence. End'de sıkıntı yapmasın. Bir de onun minyonları var bir de. Bunlarla mı uğraşacağız?
Hadi gel.
Bok gibi. Ve öldü abi. Harika. Kim öldürdüyse. Bakayım ölmüş mü?
Neyse.
Burada gösteriyor. Sen videoyu kapatacak mısın?
Yok ya. 15 dakika olmuş gerçi.
Aha End.
Kapatalım. Ha yok, End geldi.
End End.
End'i kesmeden kapatmayalım. End'i keselim, öyle kapatacağız.
Abi gözler de geldi ama. Sıkıntı da o.
Şu gözler.
Göz mü abi ya? Çok garip. Ent nerede ya?
Aha şurada ent var. Şurada.
Her yerde ent var da. Yani.
Aynen. Herkes kesiyor.
Biz kesemiyoruz.
Çünkü bayağı bir XP ver. Biz gidene kadar kesiyorlar.
Zaten ent ya gel Hornet Drake'e gidelim ya. <laughs> Gel ya.
Ha yok artık.
Ejderha ya.
Ya kesin yeneriz ya. Biz daha gözleri öldürüyoruz.
Tabii oğlum ya.
Evet, ben öleceğim, sana teleportlan. Oha!
<laughs> Orada <laughs> bana teleportlanarak büyük bir hata yaptın adamı.
Abi bence biz yeşil biyoma gelmeseydik en iyisi.
Yo hayır ya. Burada çok fena XP var beleş. Bir kere bütün price'lar burada lan.
Canım ilk defa yarıya.
Bütün trader'lar burada. Bütün double'lar burada. Herkes burada oğlum.
Tabii oğlum buradan güzel item kasıyorsun bir de. Ama işte ölme riskin normalden daha fazla oluyor.
E tabi oğlum. O itemları
Bu ne lan?
o ne için?
Şuriken var lan orada.
Ninja içinmiş. Abi şu açı ya şu kurak iklim var ya, kurak biyom. Oraya gidesim var.
Hı hı. Şey mi çöl?
Ay, ent var.
Aynen. Ve göz var.
Çok yakında hem de. Ama bu oyunu da bir yerden sonra bırakman gerekiyor. Neyse, izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Bu ikinci bölüm oldu. Yani herhalde yarın 3-4 bölüm daha çekeriz. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar.
Aynen.
Kendinize iyi bakın. Hoşça